Asırlık sopa mı çıksak ya? Mana sorunu pek yok gibi ama. Aa, ne çıksak, ne çıksak, ne çıksak. Baş melek asası çıkak.
Ben hallederim.
Baş melek asası niye çıkıyorum? Support'um. Yeterince yüksek hasar verebiliyorum. Bir tek mana sorunu oluyor bazen. Ben niye mid'e gidiyorsam alışkanlık. Bazen mana sorunu oluyor. Onun dışında bir şey yok yani, bir sorun yok Lux'la alakalı. Warwick. Bir tane vursa. <laughs> Malzahar. Malzahar iş. Ne oldu lan?
Bunu başarabiliriz.
Ne oldu? Aman ha. Ya bak stun atıp ulti attırma bana bir şey. At şu stun'ı. At şu stun'ı. Helal. <laughs> Ya. Hop. Of. Of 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 of. Of of of. Çok güzel oldu. <laughs> Kase atma.
Yolu aydınlatıyorum.
Abi altı kilim var. Yani ben niye mid'e gidiyorum? Gideyim mid'e, sanki botta ne var? Kuleyi aldık. Warwick.
Parlak bir fikir.
Haklısın. Ne diyelim yani, adamı kavga mı çıkaralım? <laughs> Sus piçi. <laughs> Neyse artık. Oyunu bitirme vakti geldi. Çok uzadı oyun. Sur ve vermeleri lazım bence, sur.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Eni ben eni kastı mı? Eni kastı mı? E Rabodan çıkmış. Eni kasmış. Ben de kastım. Oyunu zor dener.
Onları aydınlat.
Çık lan buradan. Git lan. Bistan. Hadi be, olmadı. Niye geri çıkıyoruz? Gank mı yiyeceğiz?
Yolu aydınlatıyorum.
Ha. Ha, Jax yokmuş. Jax yok ona göre yani söyleyeyim. Of. Morgan off. Oh a ananı. Draven yeme. Ohoho.
Parlak bir fikir.
Nasıl yemedi onu? Aslında dalsa alamaz. Evet yok, niye dalsın da mal mı da? Morgan neyin peşindesin? Harbi Morgan neyin peşinde aga? Lux'u bir alam ben.
Bunu başarabiliriz.
Lux bendesin bebişim. Güvendesin. As siye bitch. Oha. Draven yardım et lan. Draven ölüyorum lan. Ya üf, mallık yaptım ya. Çok fena. Uf, Ya bir git hele ya. Of. Stanford. Ananı bacını ölmeyeceğim. Ama nasıl koruyorum be. Lan ya yakala Tibbers. Ya geri zekalı mısın ya? Abi lane'den çıkmamız gerekiyor, yoksa double veririz. Yapacak bir şey yok. Ya çok akıllısın sen var ya. Harbi yani bu kadar akıl sana zarar artık. Yani yani şimdi Malzahar Reis de gelince tabi. Ana benim ulti geldi. Oha can bastı. Tamam lan. Daha aslında lan o neydi lan? Ha stunmış.
Ben hallederim.
Hadi be, oradaki farmın hepsini alabilseydim. Ne açım be. Bizim takım Nova amına ya. Üf. Ne çok sövüyorlar ya, ben anlamadım ne yani, ne yapıyoruz ki, ben ne yapayım şimdi? Kasamadım zaten ya, hala kill çalmam gerekiyor. İlla kill çaldıracaklar ya. <laughs> Morgan harbi değişik ya.
Yolu aydınlatıyorum.
Ha, ha ama E sanki normal vuruş engelleyecek. Sen niye flash atıyorsun la? Değişik misiniz lan alayınız? En sanki kastını bir şey yapabilecek.
Bunu başarabilirim.
Killleri ben alsam daha iyi olurdu. Aynen adam haklı, çok kill aldılar. Bir çalsam mı kill acaba? Çalmam. Ben niye canım ne, canım full.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Hadi be çalıyordum. Neyse boşver. O değil de benim niye canım az? Ben bir yere, <laughs> bir yere gelirken çarptı mı yoksa görmedim. Doğru lan, mal mal lane'den işte base'den tam şey can toplamadan çıktım.
Olumlu
Vurmadı lan neredeyse skillim. Gerçi A P gidiyorum. A P gittim halde neden bu kadar vurmadı? Şimdi mal bir dakika, ma ananı bacını ananı bacını ananı bacını ananı bacını. Ya gidip super ulti atıyor mal lan bu. Ki kidip denir lan, gidip. <laughs> Gidip. <laughs> Gidip denir lan. Abi ya gidip bakmadım oraya. Eyvallah. <laughs>
Gidiyorum.
Ben niye mal mal her boka gidiyorum? Aya. Ohohoho.
<laughs>
Yolu aydınlatıyorum.
O, o şeyler ben de açıkçası söyleyeyim yani. Hiç sana farm falan bırakmam, kusura bakma yani.
Olumlu düşün.
Sus lan, ben iterim üstü, git buradan. Aferin. Defol. Git buradan. İt sen Ulux it. Ha, itelim.
Bunu başarabiliriz. Onları aydınlat.
Ah, yapmayın ya. Bu Veigar'ın ultisine gıcık oluyorum ya. Bir de zaten ace oldum, hayvan gibi koşuyor. Kaçamıyor. Gıcık oldum ya.
Parlak bir fikir.
Kötü yakalandım ki. Ben neden lane'e hiç bakmıyorum? Şimdi lane'e bakarken kesecekler beni. Ben ne yapıyorum burada aga?
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
İttireceğim ne bildiğin. Kule alacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım koçlar.
Ben hallederim.
Hadi ben yokken T F girin hadi. <laughs> Morgana noob ya. Herhalde bence noob değil de aa, buna sup mu kaldı? Hayır, bu sup, o sup alacaktı.
Olumlu düşün.
Morgana al ananı bacını. Morgana al demişlerdir. Bu da as ah. Ah. Ya mallık bende. Ben niye salak salak A P C tek başıma lane yarmaya çalışıyorum? Bu Jax nasıl bu kadar kasmış? Nasıl bu kadar iyi tokatlıyor? Jax. Jax, Jax neyse artık. Arkadaşlar Jax diyor ama benim Jax diyesim. Yani alıştım Jax demeye. Jax. Başka ne? Hashtag. Adam çok iyi item çıkmış ya.
Yolu aydınlatıyorum.
Yani cidden çok cidden zaten onun normal vuruşu A D, skill'leri A P E'si dışında. Oha. Draven orada ne iş var abi?
Bunu başarabiliriz.
Kaşındı. Aynen öyle. <laughs> Ya var ki. Beni öldüreceksin dostum. Ha fuck. Fuck this shit. Shit. Şimdi yavaşça. Ana beni görüyor lan, bu doğru.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Ya nasıl kaçırırım ben onu ya?
Ben acaba alır mıyım ki şunu? Ya geri zekalıyım ben. Vallahi ne mal adamım ya. K S için ulti atıyorum. Çok geri zekalıyım. Abi çok değil, saçma bir oyun ya. Bu ne biçim bir oyun ya?
Parlak bir fikir.
Ben çok saçma oynuyorum. Video çektiğimde mi ki acaba? Hayır, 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 hayır. Ya ben bunun E'sini var ya. <laughs> Yeter gelsenize. <laughs> Ben team'imle durayım ya. Stun tam ulti bir şeyler atarız. Şu itemi alak. Sonra şu... Bak şu üç, şu üç item arasında kaldım. Puf puf puf. Şu çıkım var zaten şu ikisi arasında. Gerçi daha çok yavaşlatırım adamı.
Ben hallederim.
V V harbi V S'lik karakter. Tam V S'lik. V S derken gidip de yani aramla V S atın demiyorum. Ve karşı karşıya geleceksiniz, kapışacaksınız aynen. Aynen öyle yani, o yatıramazsınız kolay kolay.
Bunu başarabiliriz.
Dur bakayım. Dur bakayım. Dur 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 dur. O mal oldu. Fail. Ah değil. <laughs> Fail. Aman ha ya, niye yazamıyorum düzgün?
Savaşa odaklan.
Ya sal please, salar mısın? Lütfen, lütfen salın bak, bana kase atmayın. Bak skill'lerim de yok, kase at atacaklar ya. Ya bak yapma ya. Bari eniye gitsin.
Aydınlandı.
O ne lan öyle? Has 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 bana geliyor. Lan yardım edin.
Parlak bir fikir.
Lan yardım et. Lan yardım edin. Allah Allah. Allah Allah, laftan anlamıyorlar ya. Ona Eni de öldü.
Yolu aydınlatıyorum.
Ama bu V V op. Harbi ya abi çok. Ne nasıl bir şey ya öyle? A D C'yi bile koruyamadım.
Olumlu
E ben ne yapayım yani? Ya ben yani hay senin gibi uçan ya.
planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Öf. Catline, Caitlyn, Caitlyn. Tam oyun biz. Of sırtım. A.
Ben hallederim.
Masum Caitlyn kule almaya çalışırken Yorick'in gazabına uğradı. Evelynn arkadan gelerek tecavüze uğrattılar. Has V V gelerek onları aslında tecavüz yaptı. Abi V V'nin ultisine ben açıkçası nefret ediyorum.
Abi ya. Biz gü- gülüyoruz gülüyoruz ama oyun gidecek ya. Abi yoruldum vallahi ya. Çok elimi kolumu hareket ettirirken çok yoruluyorum yani, kusura bakmayın.
Kaybetmeyi asla düşünmem.
Anana, anana Jax gelme bak. Jax tank. Hayvan gibi hayvan hayvan. Ya o kadar kişilersin sen. Gel. Gerizekalı. <laughs> Siktir pushed.
Bunu başarabilirim.
Bu ne lan? Bu ne? V V ulan V V ulan V V. Warwick. Ya ay, susturma beni. Susma, susturacağım. Sıra sana gelecek. Of, O P, O P, hadi K S, K S.
Üstün taktikler.
Evet. Ya abi işte çok iyi oynadığım için yani. Hiç K S atar mıyım ben? Ben niye oraya şey koyduysam artık. Canım sıkıldı ya böyle duvar arkasına koymak havalı.
Gidiyorum.
Bu Cat, Caitlyn herhalde takımda uyuz oldu. Dediler ki nope. Gerizekalı Caitlyn.
Ben hallederim.
Oyunu bırak, A F K kal. Bilmem ne bilmem ne. Kuyuk. O yüzden benim şu ismi değiştirmem gerekiyor ya.
Planın
Hesabı altı sınıfta açtım. Yani böyle kaldı. <laughs> C C Killer doksan. Ya no birisi olduğundan değil yani hiç. Olur mu?
Yolu aydınlatıyorum.
Ya ama bak B B anana bak bana videoda sövdürtme bak. Az yavaşlayın lan. Ah yavaşla. Ah ne oldu böyle? Kalırsınız.
Bunu başarabilirim.
Ya dönme. Ah benim yapacağım bir şey yok artık gençler. Yani yapacağım hiçbir şey yok bu konuda. Ulti yok. Ulti olsa alırdım da şunu.
Olumlu düşün.
Kule koruyak. Veya zaten hadi yirmi saniye hadi.
Gölgeleri defet.
<coughs> Biz niye T F kaybettik? V V ult attı birisine. Eni herhalde. Ben de Eni'ye stun attım.
Ben hallederim.
Eni'ye değil işte Vari'ye. O stun tutmadı. Eni öldü. Sonra Yorick, ha yok yok. Ondan sonra Eve öldü. Evelyn. Sonra Yorick öldü. En son de şey öldü. Ee, neydi lan onun adı? Draven.
Gidiyorum.
Bakalım canımız kaç. İyiymiş. Bir de asırı sopa çıkarırsak tamam. beş kişinin ortaya dalıp stunlayabilirim.
Ya Eni gel abi şuraya ya. Eni'nin canı niye az diyecektim.
Yolu aydınlatıyorum.
Sadece asarlık asırlık sopa çıkmış. Şimdi benim canım bin dokuz yüz kırk dört. on iki bin dokuz yüz, aha iki bin yüz elli üçmüş lan. Ya Yorick, Yorick, Yorick.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Yorick. Ah. Osman tutsaydı. Osman tut ananı. Ne yapıyorsun evi? Evi ne yapıyorsun? Evi baba ne yapıyorsun? Evi. Aa, ah. Hadi. Aa, skill yetişmiyor. Ya o ben olmalıydı ya. Aha ve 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 oha Jax'la bak cidden şu ikisi üçümüzü de alırlar söyleyeyim de. Yavaşlayın lan. Ya ne yapmam? Ya var bir şuradan bir defol ya. Ne yapıyorsunuz lan? Ha geçmiyor.
Yolu aydınlatıyorum.
Turamıyorum. Ben daha ne skill tutturayım lan?
Gidiyorum.
Allah Allah. E tam ara sıra tutturamıyoruz da yani insanlık hali ne yapalım? Ananı bacını dedeni neneni. Hadi lan benden bu ulti gelsin size. As bacını. E, iyi tamam bacını tamam neyse boşver. Bir dakika ha okumadım lan. Skill'e at atamıyorsunuz diye okudum. Pardon yanlış okumuşum. Çat. Ah tamam.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Jax'ı bile tanklayabilirim artık. <laughs> Şimdi kaç? iki bin iki yüz elli, iki, iki bin iki yüz on altı. iki bin iki, iki bin yüz doksan altı tamamdır. Ama aynen ha. Yorick herhalde Ezreal gibi mavi, mavi build mi çıkmaya çalışıyor, ne yapıyor?
Parlak bir fikir.
Şimdi ne çıkıyor? Can çıkmış. Herhalde şey çıkacak. Donmuş mu çıkacak? Donmuş çıkacağını sanmıyorum.
Bunu başarabiliriz.
Yoksa V B ölmüyor mu? Allah'ını seversen yani. Basacaklar en iyi. Ben buradan uzaklaşayım yani. <coughs> Abi ses az geliyor muhtemelen ya.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Bu video herhalde internete konacağını sanmıyorum. Hadi abi maçı bitirelim ya.
Yolu aydınlatıyorum.
<coughs> Warwick, ananı Warwick geliyor. Warwick geliyor. Oha, Jax'a ananı bacını. Kaç lan. Kaçsana topik.
Tüm taktiklerle.
Ah! Ne oldu lan? Ot. Ananı bacını. Eni de gitti. Eni de gitti.
Bunu başarabilirim.
Ya abi ne yapayım Yorick. Yorick dön aga. Yorick dön aga. Ya ne yapayım ben ya? Ha sana dörtte dört mü vereceğim sanıyorsun? Geri zekalı. <laughs> Öl lan. Pushed.
Olumlu düşün.
Ya bak illa stun mı atak? As. Senin bacını ama bacını var ya, senin bacını, dedeni, neneni. <laughs> Kürt değilim, merak etmeyin. Yani, yani ırkçılık yapmıyorum da hani konuşmamdan sonra sanabilirsiniz. Ben niye şey attım ya? Base attım ya, ve aynı zamanda mallık yapıp flash attım kill için.
Rakip aydınlandı.
Ama yani siz olsanız o canlı adama flash ulti işte. Anadan benim ulti yok. Ha doğru, ulti yoktu o zaman, onun için flash attım. Aynen abim, yani bir şekilde şey yapmam lazım.
Ben hallederim.
Draven'ı korumam lazım. Draven zaten mal. Ve V V'den uzak durmayı bilmiyor. Allah'tan karşı takımda kimse bana dalmıyor. <laughs> Support olduğum için.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Abi herkeste ping var ya. Bende de ping var. E ping yani o kadar Allah'a şükür o kadar etki etme. Ben niye bu kadar pushladım?
Ben hallederim.
Hadi abi gelin ya. Pushlar. Oha Jax Reis geldi. Ana Jax Reis. O saniye tutmadı ya. Bak beni hiç siklemiyor bak. Sen siklememeyi gör şimdi iki dakika sonra. Ananı bacını kaç kaç kaç. Bak Jax atlarsa anla stun. Ha ne oldu bebe? Ne oldu bebişim? Ha şimdi stun'ı böyle yersin. Aman olsun.
Parlak bir fikir.
O ne ne T F aldık be. Ya abi ben niye hiç kill alamadım ya? Herhalde ace yaptık. Evet. Cidden hasar almadan T F'yi bitirdim. Bitirdim derken yani T F'nin baştan sona canlı kalmayı başardım.
Yolu aydınlatıyorum.
Aynen artık bitirebiliriz. Bekleme süreleri daha var. Bitirebiliriz. Şu E'nin ayası tanklasa da. Mazhar malına report. <laughs> Birisi de Allah'ın kulu da şuraya vurmuyor ki. Vurmuyor ki ne?
Bunu başarabilirim.
<laughs> Of hadi beyler. Herkese görüşmek üzere. G G diyorum. Başka bir şey de demiyorum. İşte bugün Lux gördünüz. Muhteşem bir Pro Lux. Hiç kase atmaya çalışmayan, skill'lerini boşa kullanmayan ve mal mal konuşmayan bir Lux gördünüz. Daha sonra <laughs> görüşmek üzere.